Fizikten, biyolojiden çok e, detaylı deliller var. Ama onların mesela bir tanesi e, evrende yasaların olması başlı başına Allah'ın varlığını gösteren unsurlardan biri. Birçok kimse şunu karıştırıyor. Fizik evrendeki yasaların varlığını gösteriyor. Fakat ne oluyor da evrende yasalar varı açıklamıyor fizik.
Evet, evet.
Bak arada aslında çok büyük fark var. Birçok kimse fizik evrenin yasalarını bulduğunda evrende yasaların niye var olduğu da açıklandığı gibi yanlış bir hisse kapılıyor. Oysa bunlar aslında arada ciddi fark var. Ee, dikkat edin, şuradan bir nokta alıyoruz bilimin bize söylediğine göre, işte şuradaki masada. Burada elektromanyetik kuvvet, güçlü nükleer kuvvet hepsi aynı şekilde geçerli atom altı seviyesinde de veya o noktada. Şuradan bir nokta alıyoruz, aynı şekilde bu noktasında da masanın aynı kuvvetler geçerli. Dünyanın değişik bir noktasında da aynı yasalar geçerli. Galaksimizin e, ayrı bir noktasında, Güneş sistemimizde diyelim Jüpiter'de, Merkür'de de aynı yasalar geçerli. Andromeda galaksisinde de diğer, yani evrenin hangi noktasına giderseniz gidin tamamen aynı yasalar geçerli. Bakın bu kadar evrendeki on e, üzeri seksene yakın işte baryon dediğimiz parçacıklar var, proton, nötron gibi. Bunların hepsi aynı tip yapı gösteriyor. Bütün protonlar aynı elektrik yükünde. Bütün elektronlar aynı elektrik yükünde. Ne oluyor da bütün bunlar arasındaki birlik oluşuyor şeklinde bir soru var.
Hı hı.
Aslında bunu birçok kimse işte enteresan bir şekilde dediğim gibi fizik bunun, yani yasaların var olduğunu söyleyerek e, neden var olduğunu açıkladığı sandığı için buradaki dev önemli bir sorunun durduğunu anlayamıyor.
Evet.
Aslında dikkat edin, yasaların varlığı sayesinde evren rasyonel oluyor. Anlaşılır bir evrende yaşıyoruz. Ha, dinin, yani İslam'ın ve tek tanrılı dinlerin bunun için çok mantıklı bir açıklaması var. Evren yasalar sayesinde rasyonel anlaşılır oluyor. Çünkü evrenin yaratıcısı rasyonel, akıllı bir güç, bilinçli bir güç. O, o yüzdendir ki e,
Yani bunu ilahiyat ilmi için açısından biraz itiraz edilmesi gerek. Daha doğrusu tadil edilmesi gereken noktalar var galiba.
bir tane daha da mesela din açısından evrenin neden yasalar olduğunu beklemesi için başka bir sebep var.
Aha.
Ancak yasaların olduğu bir evrende biz imtihan dünyasında oluruz. Mesela şunu düşünün. Bir binanın üstünden birini itiyorsunuz. Binanın üstünden düşüyor, ölüyor. Ama kimi zaman ittiğiniz kimse yukarı uçsa, kimi zaman ittiğiniz kimseye masaj gibi olsa yere düştüğünde, kimi zaman ittiğinizde e, kendi etrafında dönse, yani siz birini ittiğinizde binanın aşağıya düşüp de öleceğini bilmeseniz. Ha, o zaman hiç kimseyi ahlaken suçlayamazsınız birini niye ittin de düştü öldü diye. Çünkü siz itince ne, yap, ne olacağını bilmiyorsunuz. Aslında bu evrendeki bizim sorumlu bir varlık olmamız, yani imtihan dünyasında olmamız ancak evrende yasalar varsa mümkün.
Ha, o zaman dinin paradigmasının en temel unsurlarından biri, dikkat edin, imtihan dünyasında olmamız ve bu ancak yasaların var olduğu bir evrende mümkün. Ha, o zaman bir teist için, yani Allah inancı olan bir insan için ne oluyor da evrenin her köşesinde aynı yasalar vardır sorusunu açıklamamız için ciddi bir beklentimiz var. Ama bir naturalist için
E ama dediniz ya, fındık kadar maddeden, aynı maddeden eğer bugünkü boyutlarına ulaştıysa o zaman aynı yasaların geçerli olması da zaten doğal bir sonuç.
tabii. Yok aslında yok, doğal bir sonuç değil. Dikkat edin, evrenin her yanında pekala kaos olabilirdi. Mesela bir yerde elektromanyetik kuvvet belli şekilde geçerken diğerinde geçerli olmayabilirdi. Biz buna böyle alıştığımız için bu böyle olmalı diye baştan düşünüyoruz.
Şey, e, ya.
Bunun aslında yasaların evrenin her yanında aynı şekilde geçerli olmasının e, bilinçli bir şekilde ayarlanması dışında bence, bütün bu sürecin ayarlanması dışında, bunun böyle olmasının e, bence başka daha bir mantıklı açıklaması yok.
Evet.